Merhabalar arkadaşlar. Antik Rota'ya tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tufan mitoslarından bahsedeceğiz. İnsanlık tarihi boyunca bir felaket hep akıllarda kaldı. Her şeyi yutan, tanrılar ve insanları karşı karşıya getiren, bir anda uygarlıkları silip süpüren dev bir tufan. Bu ortak hafıza dünyanın dört bir yanındaki kadim uygarlıkların mitolojilerinde yankı buldu. Sümer tabletlerinden Yunan efsanelerine, Tevrat'tan Kur'an'a kadar tufan hikayeleri benzer imgelerle karşımıza çıktı. Peki bu kadar uzak kültürlerde bu kadar benzer hikayeler nasıl doğdu? Gılgamış Destanı'ndaki Utnapiştim, Yunan efsanesindeki Deukalyon, İncil, Tevrat ve Kur'an'daki Nuh peygamber. Hepsi bir tufanı yaşadı mı? Yaşadıysa neden yaşadı? Tufan sadece bir felaket mi yoksa insanlığın yeniden doğuş arayışının mitolojik bir yansıması mı? Bu videoda Antik Rota ile birlikte tufan mitoslarının izini sürüyor ve kadim metinlerin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Gılgamış ya da Gılgameş destanı Mezopotamya'da Sümer kent devletlerinden biri olan Uruk'un efsanevi kralı Gılgamış'ın maceralarının anlatıldığı bir destandır. Destanın orijinali Sümerce olsa da Sümerce versiyondan günümüze pek bir şey kalmamıştır. Destanın Sümerce şeklinde kralın adı Çergameş olarak geçmektedir. Bugün dünya dillerine çevrilen metin büyük ölçüde destanın Asur kenti Ninova'da M.Ö. 7. yüzyılda 12 tablet şeklinde bulunan Ninova anlatımı olarak geçen Asurca versiyonudur. Fakat Hattuşa'da yani Boğazköy'de destanın Hititçe versiyonuna ait parçalar da ele geçmiştir. Gılgamış 120 yıl hüküm sürmüş, 3'te 2'si tanrı etinden, 3'te 1'i insan etinden yaratılmış olduğu söylenen efsanevi bir kraldır. Gılgamış destanda arkadaşı Enkidu ile birlikte bir dizi mitolojik olaylar yaşar. Fakat bu videoda bizim için gerekli olan destanın 9. tabletinde Enkidu'nun ölümünün ardından Gılgamış'ın ölümden korkması ve ölümsüzlüğü aramasıyla birlikte dünyada ölümlüyken ölümsüzlüğe kavuşan tek kişi olan Utnapiştim'in anlattığı tufan mitosudur. Bu konu destanın 11. tabletinde ele alınır ve destanın en uzun ve en korunmuşudur. Bu tablette Gılgamış ölüm sularını geçtikten sonra dünya üzerinde ölümsüzlüğe ulaşmış tek insan olan Utnapiştim ve karısının bulunduğu Dilmun ülkesine varır. Bu arada Akad dilinde Utnapiştim ve Sümerce'de Ziusudra isimlerinin her ikisi de ölümsüz anlamına gelmektedir.
Gılgamış, Utnapiştim'e ölümsüzlüğü nasıl elde ettiğini sorunca Utnapiştim ise ona tufan öyküsünü anlatmaya başlar. Mitoza göre Utnapiştim yani Ziusudra, Akad kentlerinden biri olan Şurrupak kentinde yaşayan sıradan bir insanken tanrılar bir gün gök tanrı Anu ile görüşüp bir tufan gerçekleştirmeye karar verirler. Fakat insanlara yakınlığıyla tanınan tanrı Ea tabii ki direkt olmasa da sazdan veya kamıştan yapılmış bir kulübenin duvarının arkasından tanrıların bütün insan formlarını yok edeceğini Utnapiştim'e anlatır. Ona tüm yaşayan şeylerin tohumlarının getirilip içine konacağı bir tekne yapmasını söyler. Tanrı Ea burada Utnapiştim'e yapacağı teknenin boyutlarını ve biçimini de tarif eder. Hatta anlatılan ölçülerden yapılan teknenin eni boyuna eşit küp şeklinde olduğu ortaya çıkmıştır. Utnapiştim ise doğal olarak Tanrı Ea'ya böyle bir tekne yapmaya giriştiği zaman çevresindekilere nasıl bir açıklama yapacağını sorar. Tanrı Ea da onlara Enlil'i kızdırdığını, artık Şurrupak kentinde kalamayacağını, Tanrı Ea ile birlikte kalabilmek için Apsu'ya yani tatlı su okyanusuna ineceğini ve bunun ardından da Enlil'in kente bolluk ve bereket yağdıracağını söylemesini ister. Destanın devamında geminin yapılması ve yüklenmesiyle ilgili bölümler yer alır. Buna göre Utnapiştim 7 günde 7 katlı geminin yapılışını detaylı bir şekilde anlatır ve bu geminin yapımından sonra büyük bir tören yapıldığını söyler. Ertesi gün Utnapiştim sahip olduğu her şeyi, altınını, gümüşünü, eşini, ailesini ve tüm canlıları gemiye yükler. Geminin kalkma zamanını Utnapiştim'e güneş tanrısı Şamaş bildirir. Şamaş Utnapiştim'e sabah çörekler, akşam peynirler yağdıracağı zaman gemiye binmesini ve kapıyı sıkıca kapatmasını söyler. Derken zaman gelir ve Utnapiştim söyleneni yapar. Bunun ardındansa büyük bir tufan kopar. Aynı zamanda destanda tufan başladıktan sonra tanrı ve tanrıçaların tufanın yaratılmasından pişman olduklarını da anlatır. Gılgamış destanına göre tufan 7. gün yatışır. Utnapiştim dışarı baktığında tüm canlıların balçığa dönüştüğünü görür. Bu hikayede gemi Nizir Dağı'na oturur. Tufanın ardından Utnapiştim herkesi yine 7 gün teknede bekletmeye devam eder. 7. gün dışarıya bir güvercin salar. Fakat hayvan konacak bir yer bulamayınca tabii ki gemiye geri döner. Ardından bir kırlangıç salar. Bu kırlangıç da geri döner. En son bir kuzgun salar dışarı ve kuzgun da bir yemek bulur ve geri dönmez. Kuzgunun geri dönmediğini gören Utnapiştim ise tüm canlıları dışarı salmaya başlar ve kurbanlar keser. Tanrılar kurbanın kokusunu görünce hemen gelirler. Burada Tanrıça İştar olanları hiçbir zaman unutmayacağına dair yemin eder ve tüm insanlara bu kötülüğü yaptığı için Enlil'i suçlar.
Ardından Tanrı Enlil birilerinin kurtulduğunu görünce çok öfkelenir fakat Ea Tanrı'yı yatıştırmayı başarır. Bunun üzerine Utnapishtim ve karısına ölümsüzlük verilir ve daha sonrasındaysa Utnapishtim'in anlattığı tufan hikayesi burada sona erer. Aslında destan orijinalinde, yani Sümer mitosunda destanın kahramanı Sippar'ın Sofu kralı Ziusudra'dır. Bu versiyonda da Enki Ziusudra ile bir duvar vasıtasıyla konuşur. Fakat Sümerce versiyonda geminin yapımı, ayrıntıları ve yüklenmesiyle ilgili olan bölümler eksiktir. Ardından bu mitosta da tufanın 7 gün 7 gece sürdüğü ve dünyanın altını üstüne getirdiği anlatılır. Bu Sümerce metin Ziusudra'ya An ve Enlil'in ölümsüzlüğü vermesiyle son bulur. Mezopotamya'nın bereketli topraklarında yazıya dökülen kadim tufan mitosunun ardından şimdi tanrıların Olimpos Dağı'ndan hükmettiği Yunan topraklarına gidiyoruz. Fakat bu sefer karşımıza çıkanlar Utnapishtim ve karısı değil, insanlık soyunun son ümidi olan Deukalion ve Füre olacak. Bu mitosa göre Zeus gittikçe daha günahkar hale gelen insanları cezalandırmak için dünyaya onları yok edecek bir felaket göndermeye karar verir. Dürüst bir yaşam süren yaşlı karı koca Füra ve Prometheus'un soyundan gelmiş olan Deukalion hayatta kalmayı hak eden tek insanlar olarak karşımıza çıkar. Bu mitosta da Prometheus Deukalion'a bir gemi yapmayı öğretir ve Deukalion bu gemiyi yaptıktan sonra karı koca bu gemiye binerler. Gemi yapıldıktan sonra Tanrı Zeus şimşek, gök gürültüsü ve yağmurları gönderir, tufan başlar ve tam 9 gün sürer. 9. gün sular çekilmeye başlar ve bu mitosta gemi bu sefer de Parnassos Dağı'na oturur. Gemiden inen Füra ve Deukalion Zeus'tan tekrardan insan soyunu yaratmasını ister. Zeus ise onlara başlarınızı örterek annenizin kemiklerini omuzlarınızdan arkaya doğru atın der. Burada aslında Zeus'un söylediği anne toprak anadır ve kemikleri olarak bahsettiği şey ise taşlardır. Bunun üzerine çift Zeus'un söylediklerini yapmaya başlarlar. Buna göre Füra'nın attığı taşlardan kadınlar, Deukalion'un attığı taşlardansa erkekler ortaya çıkar. Yunan mitolojisinde insanlığı kurtaran çiftten şimdi yönümüzü kutsal metinlere çeviriyoruz. Bu kez burada tufan bir doğa olayı olarak değil, Tanrı'nın adaletinin bir tezahürü olarak karşımıza çıkıyor. Tevrat'ın satırlarında tufan, ahlaki çöküşe karşı ilahi bir yanıt, bu suların ortasında kurtuluşun adıysa Nuh'tur. Tevrat'a göre Nuh tufanı şöyle anlatılır. İnsanlar yeryüzünde çoğalmaya başladıkça yürekleri kötülükle doldu. Tanrı insanların sürekli kötülüğü düşündüğünü görünce onları yarattığına pişman olmuştu. Aslında bu durum Tanrı'nın yüreğini sızlatmıştı. Bunun üzerine ise dünyadaki tüm insanları, canlıları, sürüngenleri yok etmeye karar verdi.
Ancak bu karanlık çağda Tanrı'nın gözünde lütuf bulan bir tek kişi vardı. O da Nuh peygamberdi. Nuh peygamber doğru ve kusursuz bir adam olduğu için Tanrı yaklaşmakta olan felaketi ona bildirdi ve bir gemi yapmasını emretti. Bu gemi gofer adı verilen dayanıklı bir ağaçtan yapılmak zorundaydı. Tanrı yine burada geminin boyutlarını ayrıntılı bir şekilde verdi. Uzunluğu 300 arşın yani 137 metre, genişliği 50 arşın yani 23 metre ve yüksekliği ise 30 arşın yani 14 metre olacaktı. Gemide 3 kat bulunacak ve dışı katranla sıvanarak su geçirmez bir hale getirilecekti. Tanrı Nuh'un ailesini yani eşini ve 3 oğlu Ham, Sam ve Yafet'in eşleriyle birlikte gemiye binmesini istedi. Ayrıca her hayvan türünden bir dişi ve bir erkek olmak üzere gemiye alınacaktı. Nuh da Tanrı'nın bu emirlerin üzerine harfiyen gemiyi inşa etti. Nihayet Nuh 600 yaşındayken 2. ayın 17. günü tufan başladı. Göklerin kapakları açıldı, yeryüzünün derinliklerinden sular fışkırdı ve 40 gün 40 gece hiç durmadan yağmurlar yağdı. Bunun üzerine ise bütün dünya suların altında kalmıştı. Yeryüzünde nefes alan bütün canlılar yok oldu. Hayatta kalanlar sadece Nuh, ailesi ve yanına aldığı hayvanlar olmuştu. Öyle ki yağmur durduktan sonra bile sular uzun bir süre çekilmedi. Suların tamamen çekilip toprağın tamamen kuruması tam bir yıl sürmüştü. Yani tufan 40 gün 40 gece yağan yağmurdan ibaret değildi. Tam 370 gün yani bir yıl 10 gün kadar süren bir felaket olmuştu. 7. ayın 17. günü gemi bugün Doğu Anadolu bölgesinde olduğu düşünülen Ararat dağlarına oturdu. Fakat hala sular çekilmemişti. Nuh peygamber durumun ne olduğunu anlamak için ilk önce dışarıya bir kuzgun gönderdi. Fakat kuş geri dönmeyince ne olduğunu anlayamadı. Bunun üzerine ise 3 güvercin gönderdi. İlk güvercin dinlenecek bir yer bulamayınca gemiye tekrar geri dönmüştü. İkinci güvercin ise geri döndüğünde gagasında bir zeytin dalı vardı. Bu da aslında dışarıda yaşamın başladığını gösteriyordu. Üçüncü güvercin ise geri dönmedi. Nuh da bunun üzerine suların çekildiğini anlamıştı. Tanrı Nuh'a gemiden çıkmasını ve yeryüzünü tekrardan hayvanlarla doldurmasını emretmişti. Nuh ise gemiden çıkar çıkmaz bir sunak yaptı ve Tanrı'ya kurbanlar sundu. Bu da tufan sonrası yapılan ilk ibadet olarak kayda geçmişti. Tanrı Nuh'un bu hareketinden çok hoşnut oldu ve kendi kendine bir ant içti. Bir daha insanlar yüzünden yeryüzünü lanetlemeyeceğim. Bir daha tüm canlıları tufanla yok etmeyeceğim. Bunun simgesi olarak da gökyüzüne bir gökkuşağı yerleştirdi. Bu gökkuşağı Tanrı ile insan arasında yapılan ebedi anlaşmanın bir simgesi olacaktı.
Hristiyanlıkta tufan anlatısı Eski Ahit'teki Yaratılış yani Genesis kitabının 6 ve 9. bölümleri arasında geçer. Bu anlatım Yahudi kutsal metniyle birebir aynıdır. Tufan, Tevrat ve Hristiyanlıkta günaha batmış dünyanın ilahi bir cezayla temizlenişidir. Ancak bu evrensel anlatım burada da bitmez. Şimdi aynı hikayenin Kur'an'da nasıl şekillendiğine bakalım. İslam inancına göre Nuh peygamber insanlara gönderilen büyük elçilerden bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim'de adı 43 kere geçer ve kendisine ait özel bir sure bulunur. Nuh peygamber insanları Allah'a iman etmeye ve putları terk etmeye çağırmış fakat halkın büyük bir çoğunluğu bu çağrıyı reddetmişti. Nuh'un kavmi onun peygamberliğini reddetmiş, onu alayla yaklaşmış ve sapkınlıklarında ısrar etmişlerdi. Yıllarca süren çabaların ardından Nuh artık kavminin iman etmeyeceğini anlamış ve Allah'a dua etmiştir. Allah'ım, yeryüzünde inkarcılardan hiç kimseyi bırakma demiştir. Allah Nuh'un duasını kabul ettiğini ve yeryüzünü saran büyük bir tufanla kavmini helak edeceğini bildirdi. Nuh'a Allah'ın gözetimi ve vahyi doğrultusunda bir gemi inşa etmesi emredildi. Bu sırada Nuh gemiyi yaparken kavmi ona gülmüş ve onunla alay etmişti. Ancak Allah'ın vaadi gerçekleşti. Nuh peygambere her cins hayvandan birer çift, Nuh'un ailesini ve iman edenleri gemiye bindirmesi emri gelmişti. Bu doğrultuda Nuh'un ailesinden bazıları da tufanda helak olacaktı. Bunlardan bir tanesi ise Nuh peygamberin oğluydu. Tufan başlarken Nuh peygamber her ne kadar oğlunu kurtarmaya çalışsa da oğlu gemiye binmeyi reddeder ve tufanda boğularak ölür. Ve sonunda Allah'ın vaadi gerçekleşir. Yeryüzünün her yerinden sular fışkırmaya başlar. Gökten yağmurlar boşalır. Kur'an-ı Kerim bizlere tufanın sürdüğü gün sayısı hakkında bilgi vermez. Fakat İslam tefsirlerine göre tufanın 40 gün sürdüğü söylenmektedir. Bugünün sonunda Allah'ın izniyle sular çekilmeye başlar. Bu tufanda Tevrat'taki gibi gemi bu sefer Ararat dağlarına değil, Türkiye'nin Şırnak ilinde bulunan Cudi Dağı'na oturur. Tufandan sonra Allah Nuh peygamber ve gemidekilere gemiden inmelerini ve burada yeni bir hayat kurmalarını söyler. Ve bunun üzerine ise Nuh peygamber ve gemidekiler yeryüzüne tekrardan yayılırlar. Aynı tufan hikayesi farklı sebeplerden başlayarak daha birçok mitolojide küçük değişikliklerle yer almıştır. Bunların arasında Hint mitolojisi, Çin mitolojisi, Hopi, İnka, Maya gibi yerli halkların tufan anlatıları vardır.
Peki bu benzer tufan mitolojilerine ne sebep olmuş olabilir? Bu benzerliklerin nedeni ya ortak tarihsel jeolojik bir olay, ya kültürlerin etkileşimi yani göç, ticaret gibi ya da insan psikolojisinin evrensel desenleri olabilir. Tufan mitoslarının en güçlü ortak noktası büyük bir su taşkınıyla medeniyetlerin yok olmasıdır. Bu da tarih öncesi bazı büyük doğal afetlerle ilişkilendirilir. Bunlardan biri de buzul çağı sonrası deniz seviyesinin artışıdır. Günümüzden yaklaşık 12.000 yıl önce buzul çağının sona ermesiyle birlikte deniz seviyelerinde dramatik bir artış görülmüştü. Bu da özellikle deniz kıyısında yaşayan halkların sular altında kalması anlamına geliyordu. Bu olayların hafızalarda ve sözlü geleneklerde yer etmesi bu olayın mitolojiye dönüşmüş olabileceğini gösterir. Bunun haricinde bazı mitoslar insanlığın ortak psikolojik yapısında evrensel bir şekilde ortaya çıkar. Tufan da bu tür arketiplerden biri olabilir. Burada su bilinç dışı ve kaosla özdeşleştirilmektedir. Bir tufanla eski düzenin yok edilip yeni düzenin başlangıcının yapılması hem bireysel hem de toplumsal manada bir yeniden doğuş metaforu olabilir. Bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, video hakkında fikirlerinizi paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.